Hello. Hepinize merhaba. Bugün İBİSPAİNT'te göz çizimini göstereceğim. Bu arada ay bu buraya girmiş, pardon. Ben daha öncesinde yapmıştım. Görüyorsunuz. Ama pek uğraşmamıştım. Öncesinde iki dakika yapmıştım. O yüzden bu biraz kötü olabilir. Kabul ediyorum. Ama şimdi daha güzel yapacağım. Evet. Burada bu biri bir bir yazan <laughs> ortadaki çizgiye ne deniyor? Neyse. Şimdi şurada zaten basınca belli oluyor. En üstteki dört işaretten şu üçüncüyü seçiyorsunuz. Sonra cetvelden yuvarlak olanı seçiyoruz. Şimdi bu gözümüz olacak. Göz boyutunu ayarlayalım. Tamam. Şimdi siyah bir fırçayla, fırçamı da söyleyeyim sizin için. Ee, hangisi? Dijital kalemde. Boy olarak da on dörtteyim. Tabii aslında bu kadar önemli değil bunlar ama siz bilirsiniz. Böyle bir çizelim bakalım. Pardon, yanlışlıkla elimden kaydı. Evet. Bu güzel bir boy oldu. Şimdi bir de şöyle, tamam aslında bu böyle kalsın. Şimdi koyu renkten başlayıp içe doğru açılacağım. Ee, şöyle koyu bir lacivertle başlayalım. Şöyle, pardon. Ben ya bu niye kayıyor böyle? Ben arkadaşlar böyle şey yapmayı daha çok seviyorum. Ben şunu büyüteyim. Ya <laughs> delireceğim. Bir şey daha geçeceğim. Tamam. Şimdi bunu biraz daha açalım. Bu arada diğer TikTok hesabımı da şey yapmayı unutmayın. Ne diyorsun? Takip etmeyi unutmayın. İsmini aşağıda açıklamaya koyarım. Ama yine de söyleyeyim. Cool Girl. Okey, zaten şu geri kalan kenarları tamamlayacağız. Şuradan biraz şey yapalım. Evet, güzel oluyor. Şurada biraz boşluklar kalmış. O rengi alıp şuraya koyalım. Ya Rabbim, ya Resulallah. Hı, tamam, güzel oldu. Şimdi birazcık daha açık. Şöyle biraz bunu koyulaştıralım. Ay bu olmadı ya. Şöyle mavişi biraz açarsak. Neyse, olsun bu da. Böyle de güzel bence, sorun yok. Yani bir geçiş olacak zaten arada.
Hı, tamam. Bu kadar yeter mi? Yok. Bir çizgilik bir şey daha yapmamız gerekiyor. Bunu da artık şöyle bir şey olsun. Hı, bir daha. Yok ya. <laughs> Bir daha. Tamam, şu boşlukları kapatalım. Okey. Şöyle bir şey oldu. Şimdi şöyle bu siyah rengi seçelim şimdi de. Niye olmuyor? Hı. Şimdi şu ortayı direkt tamamen siyah yapacağız. Yeniden yapıyoruz. Tamam, ortayı da boyarız. Şimdi cetveli siliyorum. Şu ortayı da boyuyoruz. Okey, şimdi buradan şurada sihirli değnek yazıyor. Gördünüz zaten, basınca beyaz olup gidiyor. Burada şurayı seçiyorum. Hepsini seçelim ama. Çünkü hepsini şey yapacağımız için. Şunu da. Heh. Ama şu ortadaki daireyi seçmiyoruz. Yani zaten görüyorsunuz, anlaşılıyor. Şu ortadaki şeyi seçmiyorsunuz. Sonra şurada filtreleme. Filtreleme. Burada bulanık kısmında şöyle zaten bir sürü var. Ama biz bulanık kısmına geliyoruz. Nerede? Ha, göremedim. Pardon. Şimdi orta ortalama bulanık diyor. Onu yapıyoruz. Ve trit. Tamam. Şimdi buradan şey yapalım. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi şunu da alalım içine. Tamam. Şimdi fırçadan beyazı seçelim. Şimdi boyutu büyüteceğiz. Biraz yaklaşalım. Uy, kocaman. <laughs> Biraz daha küçültelim. Tamam ya. Şimdi biraz daha küçülttüm. No, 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 no. Bence çok tatlı oldu. Ama kenarda ben şu kenarlarını biraz çizmek istiyorum. Şu en ortası var ya. Aman en ortası diyorum. En kenarları biraz şey oldu sanki. İnce oldu. Onları güzel bir çizelim. Ay pardon arkadaşlar. Bu arada video bayağı uzun oldu ama. Neyse. Neyse ben şunu yapıp geleyim. Vallahi çıkıp duruyor. Yeminle sinir oldum. Evet. Ben iki dakika hemen yaptım. Şimdi dönüyoruz. Bakalım nasıl oldu. Ve sonuç bu. Bence muhteşem oldu. Bu arada daha önce yaptığım göze böyle. Bir şuna bakın, bir buna bakın. Tabii ki bu daha güzel. Hoşçakalın.